Aslana, kaplana, leopara bu porsuk nasıl el kol yapıyor öyle ya? Bu delinin korku hormonu yok vallahi.
Bal porsuğu, elmamı yemez değil mi bu?
Taştan yumuşak her şeyi yer o.
O zaman bizi yemeden uzayalım abi.
Sen onun dişinin kovuğuna yetmezsin be. Otur oturduğun yerde.
Oh, rahatladım be abi.
Ayıcık nerede? Göremedim.
Porsukla beraber mangalda görmüşler ayıcığı.
Burnuma et kokuları geliyor. Sabah sabah kim mangal yapar ki?
A ulan özlemişim be mangalda yılan cızbızlamayı. Uzun zaman olmuştu piton lokum gömmeyeli.
Uykum derindi ama etin kokusuna uyandım. Mangalın kokusu burnuma kadar geldi birader. Sabahın köründe mangal mı yapılır?
Benim yemek saatim olmaz ayıcık. Saat üçmüş, beşmiş bakmayız. Ne zaman açıktıysak o zaman gömer geçeriz.
Davetsiz geldim. Böyle hoş olmadı kardeş.
Habersiz gelsen de canın çekmesin, bir tarafın da şişmesin. Bugün benim misafirimsin ayıcık, kimseler de seni beklemesin.
Menüde ne var peki delikanlı?
Orta pişmiş piton lokum, yanında da akrep zehri. Kafamız güzel, keyfimiz çakır.
Elmayı ince soydum. Ağacın dibine koydum. Afiyet olsun delikanlı. Sen yedikçe ben doydum.
Mangal maşasız olmaz. Burası paşasız olmaz. Acıktıysan buyur ayıcık, bizde yemek seçmek olmaz.
Karnı aç olanı doyururuz da, karakteri aç olana yapacak bir şey yok.
Jilet aslan, demek arkamdan konuşuyorsun.
Arkamdan konuşan sensin, yüzümü döndüm, şimdi yüzüme konuşabilirsin.
Koyunlar ömrünü kurttan korkarak geçirir. Halbuki sonunda onu yiyen çobandır. Her türlü kahpeliğin düşmandan geleceğini düşünür. Ama en büyük kahpelik dosttan gelir. Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok aslan amca.